Evet, elmas fabrikasına gideceğim. Elmas fabrikasında elmas toplayacağım. Evet. Burası yeni şehrim. Burada elmas fabrikası var. Bu şehre işçi buldu. Bu şehri ben yapmadım. İşçi buldu bu şehri. Ve işçi buraya koydu. Elmas fabrikasına da işçiye vermek, elmas vermek için geldim. Hı? Şifre yanlış mı? Az önce şifreyi yazıyordum ama buraya nasıl yanlış? Bir He, kapı kırıldı. Neyse. Neyse, elmas fabrikasına girmiş oldum. Şimdi elmas fabrikasına girebilirim. Evet, kapılar geldi. İki tane kapı çıkmıştı yerinde. Acaba şuraya geri mi taksam? Neyse. Ben bu elmas fabrikasına hiç gelmemiştim. Acaba nasıl çalışıyor? Sandıkların içinde de bir şey yok. Ben buraya e, daha yeni geldim zaten bu şehre. Burada da elmaslar var ama neyle fırlayacak? Bir düğme lazım bu elmasları koymak için. He? Burada bir düğme var. Demek ki burası kapıyı koymak için. Kapıları koymak için. Bu düğme. E, diğerini koyacağım. Geçmem gerekiyor. Bakayım. Dur bunu koyayım. Evet, buradakini açıyor ama ben bu düğmeyi bunun için kullanmayacağım. Ben bu düğmeyi elmas fabrikası için kullanacağım. Bu düğme elmas fabrikası için çok işe yarayacak. O yüzden bu düğmeyi elmas fabrikası için alacağım. Elmas toplamak için alacağım bu düğmeyi. Şöyle alalım. Evet, aldım. Şimdi bu düğmeyi elmas fabrikasına koyacağım. Şuraya koyalım bir tane. Şuraya koyalım. Tamam, şimdi evet elmas fırlamaya başladı. Artık elmaslar geliyor. Bir daha yapalım. Evet, elmas geliyor. Ama buradaki elmaslar gelmiyor. Çünkü düğmeyi bunun yanına koydum. Başka düğme yok. Tu. Düğmeyi nereden alacağımı bilmiyorum. Hiçbir yerde düğme satmıyorlar bu şehirde. Neyse biraz toplayayım.
Öyle alalım. otuz tane elmas lazım. otuz tane elmas toplayacağım. Evet, yirmi sekiz tane elmas oldu. yirmi dokuz ve otuz, evet. Elmasları aldım. otuz tane elmas aldım. Şimdi gidebilirim. Bu elmasları işçiye vereceğim. Çünkü işçi bu şehri bulmuştu. Şehrim yoktu o yüzden. Bu elmaslar lazım. Evet, gece olmuş. Evet, şurası benim evim. Burası benim evim. Olamaz. Zombi saldırdı, olamaz. Creeper patlamış. Ama şimdi kesin zombi saldıracak. Hı? Gerçekten de zombi saldırdı, olamaz. Al sana. Olamaz, olamaz.
A few moments later.
Zombiler şu an görünmüyor. Neyse, gitmiş zombiler. Zombilerden kurtuldum. Eve gireceğim. Yarın vereceğim elmasları. Burayı kırıp eve gireceğim. Yarın vereceğim elmasları çünkü gece şu anda. Gece zombiler çıkıyor. Olamaz. Her an arkamdan zombi gelebilir. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Tamam, şimdi şunu şuraya koyalım. Tamam, şimdi buraya gireceğim. Yaşlı havuza düştüm. E, kapıyı da kapatalım. Zombiler içeri girebilir. Zaten normalde de kapatıyorum. Bir tane san evet bir tane sandığa koyacağım. Bu sandığa koyabilirim. Bu sandığa koyabilirim. Boş bir sandık zaten. beşe bölündü. Neyse, yirmi beş tane elması koydum. beş tane elması daha koyunca da otuz tane yirmi yedi oldu. üç tane yanlış koydum galiba. Neyse şimdi evet, işçiye elmas vermeye geldim.
Gel.
İşçi, elmas getirmeye geldim. Çünkü sen bu şehri bulmuştun. Şehrimiz yoktu.
Teşekkür ederim. Oley, elmasım oldu. İyi ki bu şehri bulmuşum. Elmasım oldu. Bir sürü elmasım oldu, otuz tane.
Neyse şimdi gidebilirim. İşçi elmaslarını verdim, gidebilirim.